Merhabalar, hoş geldiniz. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Orijinal yayınlarından polinomla ilgili AYT'de çıkabilecek harika bir sorunun çözümünü yapalım. Px bir polinom olmak üzere derece Px3, baş katsayısı 1, 1, P1 ve P-1 polinomların sıfırlarıdır. Polinomun sıfırlarıdır. Px polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan nedir diye soruyor sevgili gençler. Şöyle ki 3. dereceden ve baş katsayısı 1 olunca o zaman Px polinomunu şu şekilde kurgulayabilirim. Px eşittir. Baş katsayısı 1 yazmama gerek yok. Sıfırlarıdır demek kökleridir demek. Yani x eksi 1 çarpı x eksi p1 çarpı x eksi p eksi 1 olmuş oluyor. Evet, buradan hemen hiç vakit kaybetmeden x gördüğümüz yere bir 1 bir de eksi 1 yazarsak bazı bilgilere ulaşabiliriz. X'e 1 yazdığımızda P1 eşittir. Buraya 1 koyduğumuzda burası komple 0 olmuş olacak. Dolayısıyla P1 0'dır. Artık ben P1 yerine 0 yazabilirim. Peki x gördüğüm yere eğer eksi 1 yazarsam o zaman P eksi 1 eşittir. Eksi 1 buraya koyduğumda eksi 2 olacak. Burası eksi 1 gelecek arkadaşlar. Buraya eksi 1 koyduğumda eksi 1 eksi p eksi 1 olmuş olacak. Peki buradan gerekli işlemler yaparsak burası 2 eder. 2'yi dağıtırsam şöyle sonuç çıkar. Eksi 2 eksi 2 tane p eksi 1 olmuş olur. Eşitliğin diğer tarafına atarsak 3 tane p eksi 1 olur. P eksi 1 eşittir. Eksi 2 bölü 3'tür. Bizden ne istiyor? Bizden diyor ki x eksi 2 ile bölümden yani 0'a eşitlediğimizde x eşittir 2. Getir burada polinomda yerine koyduğumuzda P2 nedir diye soruyor. O zaman P2 hemen yazalım. P2 demek x yerine 2 koyduğumuzda 2'den 1 çıktı. Şurada 2 koyuyoruz. 1 oldu. 2 eksi 0 orası 2 olur. Ve 2 en sonunda da buraya da eksi 2 bölü 3 koyduğumuzda artı 2 bölü 3 olacaktır. Dolayısıyla 3 kere 2 6, 2 de 8 bölü 3, 2 ile çarparsak 16 bölü 3 olacak. Doğru cevabımız C seçeneğidir sevgili gençler. Güzel bir soruydu. 2024 AYT'de çıkabilir böyle soru arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayalım. Desteğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte.